Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites alıyoruz. Otomatik kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş ya da ileri vites aldığım zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin on beş model Ford Custom aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili noktadan orijinal ana ünitesini çıkardık. Oluşan başlıkları kaplayan özel bir çerçevemiz var. Bu çerçeve ilgili hatları komple dolaşıyor. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Aracın orijinal donanımında olan kapı açma, kilitleme ve dörtlü tuşlarını da üzerine alıyor. İç havalandırma peteklerini de yine üzerine alıyor bu çerçevemiz. Bu araçların bazı donanımlarında ilgili kısımda ekran var. Ekranlı modellerde ise dörtlü ve kapı açma, e, kilidi ilaveten kullanıcının kendi satın alması lazım. Ya da bizim stoğumuz varsa da onları da gönderiyoruz. Bu tarz detay bilgi verdikten sonra devam edelim. İkinci önemli konu fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Direksiyon simidinin sağ tarafında bulunan beş fonksiyon tuşun beşini de cihaz üzerinde çalıştırdık. Hatta şuradaki M tuşunu farklı bir fonksiyon olarak atadık. Onu da birazdan video içerisinde göstereceğim. Kullanıcı ilgili kısma istediği U S B'leri, iki adet U S B'miz var. İlgili kısımda duracak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites alıyoruz. Otomatik kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş ya da ileri vites aldığım zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on altı model Ford Custom. dokuz inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandasını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz kazandırıyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses kısma, ses açma, şarkı geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Biraz önce bahsettiğim direksiyon kumandasındaki bir tuşla bas konuş olarak atadık. Orada mısın?
Dinliyorum.
Saat kaç?
Saat on beş elli iki.
Böylelikle kullanıcı direksiyon simidi elinden bırakmadan Apple CarPlay'de Siri'yi, Android Auto'da da Google Asistan'ı aktif etmiş olacak. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto modunda değilken telefonlar her iki akıllı telefondan da kablosuz Screen Mirroring yapabiliyor. Başka neler kazandırdı? Radyo kısmı.
Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Böylelikle telefon, e, dinlediğimiz radyo istasyonunun isim olarak da kaydedebilme imkanı tanıyor. Üç türlü navigasyon var cihazda. Offline çalışan G P S üzerinden navigasyon. İkinci tür navigasyon Play Store'dan kurulmuş Google haritalar ya da farklı uygulamaları yine Play Store'dan kurup kullanabilecek kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modunda konum mantığını kullanmış olacak kullanıcı. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı, harici mikrofonumuz ilgili kısımda, böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye çıkmış olacak. U S B'ler üzerinden videolar ve müzikler açabiliriz. Videoya bir örnek gösterelim. Yeri gelmişken belirtelim. Cihazımız bir yirmi dörde altı yüz I P S ekran, aracın değişik açılarından bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o hissiyatı da sunmuş oluyor böylelikle. Cihaz Android işletim sistemli olduğu için internet paylaştırıldığı zaman Play Store'dan kurulmuş YouTube ya da farklı uygulamaları da bu sayfalara sıralayacak. Orada da istediği uygulamayı interaktif olarak kullanmış olacak kullanıcı. Peki cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? T S on sekiz platformu, Android on işletim sistemi var. dört gigabayt RAM, altmış dört dahili hafıza, sekiz çekirdekli Cortex A elli beş işlemci kullanıyor. bir nokta altı gigahertz hızında. Bu donanımdaki cihazlar kullanıcıya Apple CarPlay, Android Auto'yu ve Android altyapıyı sorunsuz performansta sunmasına yardımcı olacak. Araç iki bin on altı model Ford Custom dokuz inç cihazımızı böylelikle entegre etmiş olduk.